Bugün doğdum ben. Aynı bedende, aynı umutların dimdik yerinde durduğu bir zihinle uyandım. Her ayın ilk, her haftanın pazartesi gününde ya da her günün ilk iki saatinde aynada yeni birini selamladım. Her an yeni bir sohbet, her an farklı bir kızı kovaladım. Anımsıyorum. Dün sabah da böyle doğmuştum ben. Çapaklanmış gözlerimi zar zor açmıştım. Açar açmaz evvelsi günle karşılaşmıştım. Odamdan çıkıp banyoya gelince soğuk mermer taşlarına yine parmak uçlarımda basmıştım. Ben dün sabah da aynı bedende, bir çift aynı gözde, aynı yüzde bir dergi sayfasının ekine koyulan resimde aradığım gibi yedi farkı aramıştım. Her uyanışımda tenime ilk kez değmişti rüzgar. O bana her dokunduğunda aynı sevinç dolmuştu içime. Göğsümün ortasından dünü dünde bırakan hisler buharlaşmıştı boğazıma doğru. Her gün aynı umuda rastladım ben. O orada hep öyle dipdiri dursun diye hiçbir saat başını kaçırmadım ben. Yaşamaya olan aynı hırs ve yaşama olan aynı arzuyla doğruldum. Bu yüzden bugün yeniden doğdum ben. Yarın tekrar doğacağım. Yedi farkın yedisini de gözden kaçıracağım.